Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, bir bayram sabahından günaydın diyorum sizlere. Şimdi biz kahvaltımızı hazırlıyoruz. Mehmet burada sucuk doğuruyor. Bir yandan tostlarımız pişiyor. Ömer Yusuf da burada kendi kendine ekmek yiyor değil mi annem? Günaydın de anneciğim. <laughs> Ömer Yusuf şaşırıyor tabii ki. Şöyle arkadaşlar, şimdi şöyle tereyağını eritiyorum. Burada çayım demlendi. Evet, demlenmiş. Hatta altında yakalım. Burada da tostlarımız pişiyor. Şimdi Mehmet de bunları hazırlamış. Şimdi bunları kızartacağım. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi şöyle bir etrafın tozunu alayım. Bir temizlik yapalım hemen. Mehmet'le iki koldan halledelim dedik. Zaten bu bayram birazcık farklı bir bayram arkadaşlar. Yani eski bayramlar gibi değil. Kimse kimseye gidemeyecek. O yüzden de yine de işte alışkanlık, böyle bayram sabahı bende hep böyle bir alışkanlık vardır. Bir böyle etrafı temizlerim hemen hızlıca. Hani biri gelir gider falan diye. Tabii bu bayram öyle bir şey olur mu bilmem. Herhalde olmaz. Şöyle tozları alayım dedim. Buralar zaten toz oluyor. Bir haftadır da temizlenmiyor ev. Malum ben işteydim 5 gün boyunca. Ve işten gelince de temizlik yapılmıyor. Bakın görüyorsunuz nasıl toz çıkıyor kenarlardan. O yüzden de şimdilik bu şekilde hemen yapalım. Temizlensin. Şu aynayı sileceğim arkadaşlar. Şimdi bezimi yıkayayım. Evet, şuranın da tozunu alalım. Dediğim gibi farklı bir bayram. İnşallah sağlıkla bu dönemleri de atlatırız da hani bir dahaki bayramlara Daha güzel bayramlar geçiririz diye umut ediyorum. Bilmiyorum artık arkadaşlar. Bakalım daha ne kadar sürecek bu süreç. Hiç bilemiyorum. Yani dikkatli olmamız gerekiyor. Bitmedi daha çünkü. Rahat davranmayalım. Yine elimizden geldiğince çalışmıyorsak evde kalalım. Çok ihtiyaç olmadıkça dışarı çıkmayalım. Öyle, bu arada bayramınızı da kutluyorum. Bu videoyu yüklediğimde ne zaman olur bilmiyorum ama muhtemelen bayramdan sonraki dönemlerde olur. Bayramınızı da kutluyorum. Öyle, ben de bayram sabahında şöyle bir etrafı temizleyeyim dedim. Şöyle Ömer Yusuf'un başucundaki komodinin de tozunu alalım. Toz çok oluyor burada. Yani aşırı bir toz oluyor yatak odasında. Cam da sürekli açık olduğu için dışarıdan toz geliyor. O yüzden de sık sık temizlemek gerekiyor. Bu arada böyle ben eski kıyafetleri toz bezi yapıyorum arkadaşlar. Kurulama bezi çok güzel oluyor. Bilmiyorum siz nasıl kullanıyorsunuz, tercih ediyorsunuz toz bezlerini. Ben çok böyle değerlendirmeyi severim. Direkt atmıyorum. Mesela yırtılmışsa bir şey, bez, onu toz bezi yapıyorum. Bu da onlardan birisi. Mehmet'in tişörtüydü bu da. Şu yatak başlıklarını da böyle siliyorum arkadaşlar. Buralarda toz oluyor çünkü. İster istemez. Tamamdır. Şimdi bir de giyinme odamın tozunu alıp buradan çıkacağım. Toz alma işi de bana çok yani şey geliyor, gereksiz geliyor arkadaşlar. Toz almak. Yani süpürmek güzel geliyor, silmek falan da toz almak biraz gıcık bir iş. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Burada bu arada ütülerim var, ütülenecek. Çamaşırlarım kurudu. Onları da ütüleyeceğim inşallah. Bakalım. Kolay şeyler zaten. Genelde hep Ömer Yusuf'un kıyafetleri var arasında. Birkaç bir havlu var. Onun dışında da pek fazla bir şey yok. Şöyle aynanın tozunu alıyorum çünkü burayı Ömer Yusuf acayip derecede parmak izi yapıyor şuraları. Buraya böyle çıkıyor. Elini bir güzel sürüyor. Ondan sonra iz yapıyor. Ömer Yusuf her zamanki hali yani. Şurası şu böyle sürgü yeri var ya dolabın. Orası da aşırı derecede toz oluyor arkadaşlar. O yüzden ben de sürekli böyle her temizlikte buraların tozunu alırım. Nasıl bir hikmetse yani toz buraya birikiyor. Aşağıda olduğu için muhtemelen.
Şöyle alıyorum, temizleniyor zaten. Burada da arkadaşlar dresuarın üzeri genelde Ömer Yusuf'un parmak izleri, her zamanki gibi şuraları falan çok dokunduğu için parmak izi oluyor sürekli. Yapacak bir şey yok. Çocuklu ev yani. O yüzden çok görmemek lazım. Şöyle zaten silince hemen geçiyor. Buralara tutunur böyle Ömer Yusuf. Sürekli gezinir. Şu tablonun da üst kısmını alıyorum. Diğer taraflara değmiyorum çünkü siyah leke çıkıyor boyasından dolayı. O yüzden sadece tepesinin tozunu alıyorum. Diğer taraflara dokununca boya çıkıyor. Nasıl bir hikmetse. Normal ama çünkü o tarz tablolar hani boya olduğu için, sırf boya bir de deri, o yüzden de boya çıkıyor. Şuraları da ayaklarını siliyorum arkadaşlar. Tamamdır, burası bitti. Şimdi şu dolapların kenarlarını da şöyle bir geçeceğim. Ömer Yusuf'un parmak izlerinin olduğu yerleri. Sonra Mehmet süpürgeyi yapacak. Ben de paspas atacağım.
Evet arkadaşlar, temizlik bitti. Yemeklerimi yaptım, yedik. Şimdi Ömer Yusuf'u uyutacağız. Durmuyor çünkü. Bugün tabii ki de evdeydik. Hiçbir şey yapmadık. Dışarı falan çıkmadık. Çünkü yasak var. O yüzden de temizliktir, yemektir, onlarla uğraştık. Şimdi Ömer Yusuf'un sütünü ısıtıyorum. Hemen götüreceğim. Bayağıdır çünkü uykusu geldi. Sanırım uyuyacak. O yüzden de huysuzlanıyor. Çok fazla geciktirmemek lazım. Tekrardan herkese hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğinizde belki bayram çoktan geçmiş olacaktır muhtemelen. Ama ben size hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.